Merhabalar. İkinci piyasa işlemlerini işleyeceğiz şimdi. Öncelikle fih sahibi piyasa katılımcıları fiziksel iletim haklarını koşulları sağlayan diğer piyasa katılımcılarına devredebilmekteler. Öncelikle sol taraftaki menüden ikincil piyasa isimli sekmeyi tıklıyoruz. Burada geçmiş tarihte yapılan test işlemlerini görebiliyorsunuz. Yeni bir işlem için ekle butonuna tıklıyorum. Devreden firma, hangi firma adına işlem yapıyorsam tabii ki o firma çıkıyor karşımıza. Yön olarak devretmek istediğim yönü seçiyorum. Hangi kapasite mutabakatından bir kapasite devredeceksem o kapasite mutabakatını seçiyorum. Firma alanında ise devredeceğim firmayı yine örnek olarak seçiyorum. Devretmek istediğim kapasiteyi giriyorum. Devretmek istediğim transfer tarihi başlangıcını örneğin ayın on birini seçerek giriyorum. Transfer bitiş tarihi olarak da örneğin ayın on beşini seçiyorum ve kaydet butonuna tıklıyorum. Bu şekilde kapasite devri başarıyla kaydedildi mesajını alıyorum. Ve gördüğünüz gibi girmiş olduğum bilgiler ışığında e, karşı firmanın da onaylamasıyla birlikte devreye girecek kapasite devre ve işlemi tamamlanmış bulunmakta. Burada en önemli hususlardan biri ikinci piyasada işlem yaparken zamanlamalardır. Zamanlamalara dikkat etmemiz gerekiyor. İyi günler.